Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Aşure ayının içinde aşure yapacağız. Aşure ayımız hayırlı olsun herkese. Mübarek olsun. Buğdayını ıslattık. Daha önceden hazırladık. Şu anda aşure yapmaya başlıyoruz. Tabii içine çeşitli yiyecekler de katılıyor burada. Bakalım bakalım biz ne katacağız. Evet, buğdayın içine şu an fasulyesinin suyunu koyduk. Fasulyesini koyuyoruz. Tabii işin başında Zarife Hanım var. Arkadaşlar nohudunu da içine atıyoruz. Evet arkadaşlar, aşurenin üstüne de ceviz dövüp atacağız. Evet arkadaşlar, limonumuz da rendeleniyor. Dış kabuğunu kullanıyoruz aynı zamanda. Şöyle. Bu arada da arkadaşlar incir, badem, fıstık, kuş üzümü. Ondan sonra bunları hazırladık. Bunları biraz sonra içine dökeceğiz. Daha üstüne de dövmüş olduğum cevizi piştikten sonra üzerine dökeceğiz onu.
Zorladı.
Azıcık bir tuz, şeker atılacak.
Kıvamını almak için atılıyorum şu.
Evet, şekerimiz dökülüyor arkadaşlar.
Sonra bakarız yine atarız. Son.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi de döküyoruz içine. Hazırlamış olduğumuz malzemeleri de döküldü içine. Bunlar güzelce ne? Şimdi pişmeye bırakılacak artık. Şöyle.
Ana şunlar. Şunlar. Tamam, şimdi kaynasın bakayım. Şekerine bakacağım. Tamam.
Arkadaşlar aşuremiz tamam. İnşallah. Tabi komşularımıza da dağıtarak böyle gördüğünüz gibi bir tencere bitmiş vaziyette. Çok güzel oldu. Tat da güzel. Bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Beğeni ve yorumlarınızı muhakkak atın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun herkese.